Evet, herkese hayırlı haftalar. Değerli arkadaşlar, Covid-19 salgın hastalığı ile hep beraber mücadele ediyoruz. Mücadeleye başladığımız günden beri birlik beraberlik içerisinde belediyeler üstlerine düşeni yaptığını şehir halkı ve veriler gösteriyor. İyi ki belediyelerimiz diri ve ayakta. Evet, hoş geldiniz grubumuza.
Evet, hoş bulduk, hoş bulduk. Bütün başkanlarımıza tekrar selamlarımı gönderiyorum. Bütün belediye başkanlarımıza söylüyorum. Yani bu noktada işte proje kredisidir, başka yardımdır, ne varsa. Hani ama buna ilişkin ihtiyaçlarınızı Balıkesir Büyükşehir Belediyesi nezdinde toparlayıp bize iletirseniz, sadece İller Bankası değil, yani yine TOKİ ile ilgili talepleriniz, efendim İller Bankası ile ilgili, bakanlıktaki diğer genel müdürlüklerle ilgili taleplerinizi bize iletirseniz biz de bu noktada elimizden gelen desteği vermeye çalışırız. Bütün belediye başkanlarımız gerekirse bütün birimlerimizin de olduğu bir toplantıyı yine video konferans yöntemiyle gerçekleştirebiliriz böyle bir talep olması halinde. Projelerimize bizim devam etmemiz lazım. Değerimize devam etmemiz lazım. Yatırımlarımıza devam etmemiz lazım. Tabii ki bu tedbirleri sonuçta ülkenin üretmesi lazım.
Sayın Bakanım, siz merak etmeyin, Balıkesir valimizle, kaymakamlarımızla, 20 ilçe belediye başkanımızla, her türlü kurullarımızla çalışarak bütün sorunların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Vefa grubumuz çalışıyor. Sosyal infial uyandıracak her türlü konuyu titizlikle ele alıp uygulamaya geçiyoruz. Yaklaşık 120 tane dezenfektasyon ekibimiz var. Bunlar şehrin her tarafını düzenli olarak ilaçlıyorlar. İnsanların toplu yaşadıkları alanları. Talep görüldüğü takdirde de birebir ihtiyaçları karşılamak üzere ekiplerimiz her türlü vatandaşımızın yanında. Siz merak etmeyin, siz başımızda, biz burada olduktan sonra milletimiz bu zor günün üstesinden gelecektir.